Benim tavrım, üslubum Türk halkının hoşuna gitmemiştir. Olabilir. Yani bu tabii bir olaydır. Ben hiçbir zaman kendimi değiştiremem. Onu baştan da söyledim. Bazen işte yok efendim çok sinirliymiş, somurtkanmış, neyse neyiz. Biz böyleyiz. Yani bizim tavrımız bu. Bu gösterdi ki binde 3 oy bizim başkanlığımızda bu partinin devam etmesi politik olarak doğru değildir. Ama devam eder. Fikirleri güçlü. Eğer halkımız ihtiyaç hissederse, burada unutmayın, bu partiyi sizler de bir şey yapamazsınız. Halk isterse bir yere gelir. Hiç canınızı sıkmayın. Tamam mı? Bazen hani dükkanda oturursun, müşteri yoktur. Bir gelir, ulan sen müşteri yok, girip dolaşsan, bilmem nereye kağıt dağıtsan, 3 tane müşteri gelir der. Gider dağıtırsın, bir de kağıt masrafı çıkar cebinden. Onun gibi bir şey. Yani Türk halkı yeterince partiyi tanıyor. İhtiyaç hissederse gelir, birdenbire bakmışsınız parti canlanır, iktidara da gelir. Artık inisiyatif halkımızdadır. Siz elinizden geleni yaparsınız. Gene ben de partide olacağım ama böyle gayretle olmaz. Bakın Cem Bey de seçimden sonra tahmin edeceğim araştırmalar çıkardı ortaya. Mesela en sıkı çalışan illerimizden biri Manisa'dır. Manisa'nın nasıl çalıştığını ben biliyorum. Köylere kadar. Barkovizyonla ilgili. Alınan oy binde 33'tür Manisa'da. 2 sene evvel Manisa'da LDP bir numaralı partiydi. Biz 2 sene evvel Manisa'da birinci partiydik. Benim gidişlerim, Anadolu'yu gezişim. Manisa'ya 3 defa gittim kardeşim. Hadi binde 33'ü izah edin bakalım.
2000 kişiye rozet taktınız yalnız Besim Bey gidişinizde.
Ya nerede izah edin? Ben mesela gittik Bursa'dan şeyimizi koyduk, adaylığımızı koyduk. Hadi mitingdi, Bursa'da da miting yaptık. Bunun izahı yok bunun. Hiç alakası yok. Yani Türk halkı bizim partiyi tutmadı. Binde 3 gibi bir oy verdi. Ha sonra pişman olur, geri dönerse döner. Siz gene fazla gayret gösterip de sonra hayal kırıklığına uğramayın, keyfinize bakın. Pazartesi akşamlar gelin burada sohbetinizi yapın. İşte internet bir şeydir. İletişim aracıdır. Basın bültenlerinde biz hani üzülüyorduk basın bize yer vermiyor diye. Ben şimdi düşünüyorum çok yer vermiş basın. Bütün fikirlerim değişti. Basın bize hakkımızdan fazla yer vermiş. Son aylarda basın tabii bizim haberleri vermedi ama alınan oya bakılınca hiç alakası yok. Onun için bu konuda halkımız bunu isterse partiyi bir yere getirir.
Köylere bakıldı. Köylere bakıldığında.
İstemezse de parti devam eder. Nasıl devam eder? Siz zevk aldığınız için devam eder.
Zevk almaz, bir süre sonra başka bir şey düşünürseniz partiyi bırakır, başka bir şey yaparsınız. Parti aynı zamanda sosyal bir organizmadır. Burada birbirinizi tanıyorsunuz, arkadaşlarınız var, merhabanız var, canınız sıkılıyor, geliyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Mesela her sabah gazete almak bir ihtiyaçsa, partinin internetine gidip her gün ne olmuş partide diye bakıyorsunuz. O aynı günlük gazete almak gibi bir ihtiyaçtır. Siz ihtiyaçlarınızı karşılayacaksınız. O kadar. Parti sizi tatmin etmediği zaman, hep söylediğim gibi, partiyi bırakacaksınız. Ama 3 ay sonra belki tekrar geleceksiniz. Yeni insanlar gelecek. Ama buradaki tespit ettiğimiz konu bu. Bir iki sene sonra benim bu söylediğimin tamamen dışında fikirlerle de kampanya yapılabilir. Bütün büyük bir gayretle. O zaman da zaten ben yönetimde olmayacağım için bu negatif şeyler sizi etkilemez. Yani yeni yönetimdeki arkadaşlarımız bir dahaki seçimlere gene girerler. Tabii girecekler normal. O zamanki neticeye bakarız. Ama sonuçta bir noktaya kadar geldik. Bu kararı almak zaten bir zorunluluk. Bu kararı almazsak hiçbir şekilde partinin istikbali olmaz. Niçin olmaz? Bakın size söyleyeyim. Şimdi bizi arada bir Bölükbaşı'ya benzetiyorlar. Onu da büyük iltifat etmişler. Ben beğenmiyordum Bölükbaşı'ya <laughs> benzemeyi. Adamcağız %15-6 oy alıyordu. Biz almışız binde 3. Biz de Bölükbaşı'ya benzetilmekten kızıyorduk. Ya niye, nasıl bizi Bölükbaşı'ya benzetirdiniz diye. Ve diyorduk Bölükbaşı'nın hiçbir çözümü yok. Sadece tenkit ediyor falan gibilerden. Şimdi eğer benim liderliğimde parti seçime giderse partiye %100 bağlı olanların bile aşamayacakları bir sorun olacaktır. Tamam da siz kardeşim oy alamıyorsunuz. Ne yapacaksın o zaman peki? Hiçbir şey yapamazsın. Diyecekler ki tamam kardeşim söylediğiniz hepsi doğru da ya halk size oy vermiyor. Bitti. Onu artık kesemiyorsun bir şekilde. Onun için benim başkanlığımda bu parti bir daha seçime giremez zaten. Girmesi yanlış olur.